Hoş geldiniz. Buraya gelirken gül mü aldın? Kimden? Arkadaşın kim? Hoş geldin.
Hoş buldum. Fantezilerimden bir tanesi, iki tane var daha doğrusu, iki tane mekan. Biri Boğaziçi Köprüsü, biri İstiklal Caddesi. İkisinden de böyle dal koşturarak gitmek istiyorum.
Oğlum yazmaya çalıştım manitanın yanında. Dal diye anı anlatır mı?
Ama ben ona başta dedim burada dürüst olacağız diye.
Ondan hoşlanıyor musun? Çıkıyor musunuz? Yeni mi aldın?
Biz arkadaşız sadece. <laughs> Gerçekten öyle.
Ben Hasancan, ben 5 senedir kendisini yürüyorum. Bir oluyor, bir olmuyor, bir oluyor, bir olmuyor.
Dal mı yürüyorsun? Sen çünkü öyle yapıyorsan fantazinde olduğu için haklı olabilir hanımefendi. Ve sen hem gülü kabul ediyorsun hem böyle minik bir flört hem de reddediyorsun çocuğu.
İşin kötüsü ben ciddi düşünüyorum, o ciddi düşünmüyor.
Hayır, öyle bir şey değil işte.
Annesi de vermeye razı kızı.
Çok feminist bir tavır değil mi bu kardeşim? Kızı davet edecek misiniz düğüne? Kaç defa girişimde bulundun?
15, 16.
Çıkmıyor mu?
Tam çıkıyor, ben ortalıktan bir sene kayboluyorum. Ondan sonra bir daha yazıyorum. Her seferinde de geliyor.
Nasıl güvenebilirim bu adama?
Bir dakika, ben şimdi sizin çıkıp çıkmanızı anlayacağım. Öpüşme oldu mu?
Hayır. <laughs>
Yorumsuz.
Öpüştükten sonra neden çıkmaya devam etmediniz? Öpüştükten sonra sen ortadan kayıp mı oldun?
Ben kayboldum.
Senin şeyin o mu? Beklentinin yetiyor mu öpüşmek?
Öpüşüp kaçtım.
Niye? Tam eğlence yeni başlıyorken.
Yurt dışına gitme olayım oldu. Gittim, bir sene sonra geri geldim. Tekrar yazdım. Ondan sonra 2 ay daha ortalıktan kayboldum.
Niye?
Bundan ayrıyken arada bir ciddi işim oldu.
Ne?
Ciddi bir kız oldu arada.
Sen aynı anda 3-4 kıza yazılıp en ciddileştiğinde kayıyor musun? Öyle mi oluyor? Ne oluyor?
En ciddileştiğimde tam evleneyim diye yol alıyorum.
Aynı anda yazılıyor musun 3-4 kıza?
Sonra biri beni yatağa atıyor.
Bir dakika oğlum bak adım adım gidelim. Sen aynı anda 3-4 kıza yazıp onlayken yazıldın mı?
Yazdığım oldu. Şu an yazmıyorum. Yok, yazmadım.
Yani şöyle mi oluyor acaba? Sen buna yazılıyorken baktın buna hızlanmıyor, daha hızlı ilerleyen koridora gidiyor musun, öyle mi?
Gittim.
Yani yazılmışsın aynı anda.
Yazıldım, evet.
Oğlum niye yalan söylüyorsun? Rahat ol bak biz bizeyiz. Yazıldın sonra onlar daha hızlanınca o koridora gittin. Onlar da olmayınca buna geri döndün. Dedin ki bak bari sen de ciddi olsun. Bu ciddileşmeyince daha ciddi olana gidiyorsun, öyle mi? Bu senin için çok önemli.
Evet.
Sen herhangi biriyle ciddileşmek istiyorsun, öyle mi?
Aynen öyle.
Şu an büyük sıçtın biliyorsun değil mi?
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur.
Güller parası boşa gitti.
Beni buradan alabilir miyiz?
2 dakikada aklımı bulandırdın ya.
Sen de yer değişebilir mi hayatım? Gel böyle. Bir alkış. Nasıl bir duygu? Karaktersizlerden uzaklaşmak.
Gerçekten.
Sence bu adamla bu iyi bir çift olabilirler mi?
Olabilirler ya. Yani ben beyefendinin iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Ha, <laughs> gerçekten herkes hata yapar. <laughs>
Yeni bir rota diyebilir miyiz? Bu kadar ballı bir insan olamaz. Yer değiştirtip
Hayır. Öyle değil.
Kısmetini elinden aldın derken başka bir kısmet getirdin diyebilir misin?
Ben uzun zaman sonra aynı rotaya dönünce aynı rotada sabit kalmak istiyorum bu sefer.
Buradan da puan topluyor ya. Arada harcanan sen oldun.
Hayır hayır.
Beraber geldiniz değil mi? O kadar batılı bir çift gibi görüyorsunuz. Reklam filmlerdeki çiftlere benziyorsunuz biliyor musunuz? Beyaz Türksünüz yani böyle.
O aslında Türk değil zaten, o yüzden.
Sen de Türklere benziyorsun. Nerelisin?
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun? Amerikalısın.
Evet.
<laughs> Aslen nerelisin?
Fransız.
Amına koyayım moralim bozuldu lan. Nerede tanıştınız?
Gaziantep'te.
En çok neyinden etkilendin? Soruya bak, adam biblo gibi amına koyayım. Yani şuna sorabilirim. Neyinden etkilendin? Yani kör müydün? Kaç numara gözlük takıyordun? Çok sinirlerim bozuldu. Ben yakışıkları sevmiyorum. Şöyle şunun yanında durayım da oradan sohbet edelim. Sen de bu arada çok güzelsin yani. Boyun kaç?
1.70.
Ha, daha uzun duruyorsun. Senin kaç dostum?
Sentimetre bilmiyorum.
1.78, 1.80.
Oha, kısaymışsın lan. Oley be! Sen de fiziksel olarak etkilendin değil mi ilk önce? Oğlum 10 yıldır buradasın. Bir kelime Türkçe öğren lan. Bu ne lan? Kazım Can gibi Türkçe konuşuyorsun.
Yavaş konuşacağım ama deneyeceğim.
Okey. Yavaş konuş.
Antep'te çok
Alternatif yok değil mi? <laughs> İnanılmaz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya ayıptır ya. Dinliyorum seni dostum, evet.
Antep'te çok farklı.
Farklı duruyordu Antep'lere göre. Ama Amerika'daki bir sürü insana benziyordu.
Yani içeride farklı tabii ki.
Onu demek istedi değil mi? Geldiğim yere kızlara benzese de Antep'te farklı duruyordu diyor değil mi senin için?
Hayır, içi farklı demek istiyor. Benim geldiğim yerde de Antep'te olanlara göre de içi çok farklı diyor.
İçi farklı derken ayrıntı verir misin kanka? Ayrıntı verir misin?
Tabii ki evet. Aileden çok uzak uzak.
Amerika'da aileler uzak ama o çok sıcakkanlı.
Tell me English, I can translate.
In the US, women are very far from their families, and Simla was so close with her family.
Ya. Tamam, ben de aynı şeyi söyledim. Evet, okey. Katılıyorum. I agree. Hoş geldin. Sen tek mi geldin?
Tek geldim.
Gergin oturanlar hep tek gelmiş oluyor. Çünkü seni kollayacak kimse yok ya.
Yorgunluktandır. Kapadokya'dan geldim.
Oğlum Kapadokya daha güzel lan. Niye geldin bize amına koyayım? Evet, dinleyelim seni.
İlginç bir rüyam var seninle ilgili.
Hayırdır inşallah.
25-26 bölümde birisi vardı, sürekli <laughs> diyordu. Sürekli böyle ondan bahsediyordu. Ben de seni o gün rüyamda çıplak görmüştüm.
Ne anlama geliyor acaba? Çıplak ne yapıyordum?
Üzerime doğru geliyordun.
Daha aşağı koşuyordum ha. Anladım kardeşim. Anlat bakalım.
Aldatılma bir de hayal kırıklığı hikayem var.
O kadar bana komik geldi ki sen aldatılıp hayal kırıklığına uğradın. Evet, anlat.
Ben gemide askerdim.
Asker misin şu anda?
Yok, şu an değilim, ayrıldım.
İşsiz misin?
İşsizim ama tekrar geri döneceğim.
Nereye döneceksin?
Jandarmaya.
Oğlum kafana göre orduya girip çıkabiliyor musun lan?
Tecrübelerim var.
Dalga koşmak gibi mi? Bekarlığın en kötü yanı sizce nedir?
Sürekli kadın kovalamak vesaire.
Kadın kovalamak ve meşgul olmak.
Onun için ben de zaten evlenmek istiyorum. Komple bitirmek istiyorum bu işleri. Düzgün bir aday bulursam kendime.
Ha, adaylar düzgün değildi yani şu ana kadar.
Adaylar düzgün çıkmıyor.
Sen düzgünsün.
Yani ben de düzgün değilim aslında da.
Birbirinize göre düzgün olan diyelim.
Kafama göre biri diyeyim.
İmkansız bence, beni bulamayacaksın. Kendindeki bir özelliği değiştirme hakkın olsa bu ne olurdu?
Çapkınlık.
Özgüven abi, bak herif bu tiple çapkınlık yapabiliyor yani, enteresan. Neyini kıskansınlar isterdiniz arkadaşlar?
Zekam güzel olsun herhalde ya. Milletin gözünde akıllı biri olarak gözükeyim ya.
İnşallah öyle bir şey olur kardeşim. Sevgilinizin babası birlikteliğinizi sonlandırmanızı istiyor. Karşında ne teklif ederse bitirirsiniz.
Sevgiyi maddiyata değişmem ben.
Oğlum soru o zaten. Burada Türk filmde misin? Koyayım. Başlayacağım sarı tişörtünden. Oğlum bak bir soru var. Burada komedi programı.
1 milyar dolara kefilim.
Ne oldu? Değişti hani maddiyat değişmiyordu. Yeniden hayata gelsen ne olmak isterdin?
Ben prezervatif olmak isterdim. Sürekli kullanılan bir işlev yani.
İnşallah olursun kardeşim. Eski sevgilinizin unutamadığınız bir sözü var mı?
Grow up.
Büyü.
Acaba ne anlamda söyledi? İnşallah benim anladığım anlamdadır. O kadar mutlu olurum ki. Hiçbirisi tarafından reddedildi mi, nasıl ve neden?
Ben zaten bir seferdir sürekli reddedildiğim için kime gitsem hep bana sempatiksin diyor. Ben anlamadım ya.
Geleceğinden 10 saniyelik bir video izletilseydi o videoda ne görmek isterdin?
Nikahım.
Çok tatlıydınız. Her hafta söylüyorum. İnandığım için söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Eyvallah.